Zagor, Ezilenler. New Orleans'ta Şehir Çocukları adlı bir çete askeri valiyi öldürür. Olaylar sırasında şehirde bulunan Zagor ile Chico yardım almak için askeri bir gemi ile Natchez'e giden dostları Yüzbaşı Ellis'e katılırlar. Fakat yolda gemi asiler tarafından havaya uçurulur ve üç arkadaş güçlükle karaya çıkmayı başarırlar. Burada ses şuradan geliyordu. Enseledik seni uğursuz, hay Allah. Uh, bir Amerikalı subay, şu haline bak. Eh, arkadaşlarımla ben büyük bir kaza geçirdik beyler. Havaya uçurulan askeri bir gemiden sağ kurtulan belki de sadece biziz. Duydun mu bu geçen gece bizi uykudan sıçratan buymuş demek. Şey, söyler misiniz ödünç kayık bulabileceğimiz en yakın yer neresi? Bizim patron Monsieur de Marigny'nin evi iki saatlik mesafede, kendisinden isteyebilirsiniz. Güzel, oraya gidelim öyleyse. Biriniz bize yol gösterirseniz ordu bu yardımınızı karşılıksız bırakmaz. Ben sizi götürürüm yüzbaşım. Yalnız daha önce halledilecek bir işimiz var. Geliyorum But. Sonunda enseledim onu. Bu da ne? Kölelerden biri bayım. He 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 he. Az önce üçüncü defadır kaçmaya kalkıştı. Bütün tarlalarda onu aramak zorunda kaldık. Güzel, şimdi her şey halledildiğine göre artık sizi patronuma götürebilirim. Yürü bakalım kara maymun. Aa, hmm, işte o sefil. Asker, asker bana yardım et, Tanrı aşkına. Sen yardım et bana. Fakat ben, beni kampa götürmelerine izin verme. Beni öldürecekler, işkence edecekler bana. Hikaye, puah. Alçağı, alçağın sözlerine bak. Asmayın bayım, adice yalan söylüyor. Burada hiç kimse güçlü bir köleyi öldürecek kadar çılgın değildir. Bunların değeri en azından üç yüz dolar.
Sadece iyi bir ders vereceğiz ona. Kaçmayı düşünen ötekilere de güzel bir örnek olmalı. Evet, kural böyle. Birkaç ay hapis ve otuz kırbaç buranın yasalarını kafalarına yerleştirin onun. Hayır, o cehenneme dönmek istemiyorum. Kurtar beni beyaz adam. Hay şeytan, yeter artık, kes sızlanmayı. Haydi rahat bırak yüzbaşıyı da yola koyulalım. Ne dediğimi anladın herhalde. Eğer anlamadıysan bu aklını başına getirir. Ah! Hay Allah, yeter artık. Belki arkadaşlarımın itiraz edecek durumu yok ama ben karşımda böyle bir manzaraya göz yumamam. Hey, ne oluyor size? Sen ne karışıyorsun bu işe? Yabancı, bırak o kırbacı elinden. Ah! Bileğim, bileğimi kıracaksın, uğursuz. Ah! Güzel, anlayışlı insanlara bayılırım. Yeter, yeter. Hey, nasıl cüret eder bu adam? Lanet herif. Şimdi ben sana... Hayır, durun. Sen de dur Zagor, Tanrı aşkına. Siz de alın bu adamı tarlaya götürün. Yalnız hareketlerinize dikkat edin. Bu konuyu Monsieur de Marigny ile bizzat görüşeceğim. Ve ona zencilere hayvan muamelesi yapılmaması gerektiğini de hatırlatacağım. Fakat ne biçim sözler bunlar? Şunu iyi bilin ki tartışmayı bırak Fowler, yüzbaşının dediğini yap. Döndükten sonra kara maymunla ben meşgul olurum. Şimdi işimize bakalım. Mesele kapandı, gidelim mi? Evet, evet, tabii. Üç arkadaş pamuk tarlalarının arasında ilerleyen rehberlerinin peşine yürümeye başladılar. Az önceki tatsız olayın yarattığı gerilim uzun süren bir sessizliğe sebep oldu. Ama sonunda Alice hoş olmayan bu havayı dağıtmaya karar verdi. Ne düşündüğünü tahmin ediyorum Zagor. Seni hayal kırıklığına uğrattığımın farkındayım. Eh, ne yazık ki öyle dostum. Saklamaya çalışmam yersiz olur.
Senin gibi yasaları temsil eden biri nasıl olur da buna ilgisiz kalabilir? Bir dakika Zagor, bir dakika. Sana daha önce bu yeni toprakların sahipleriyle aramızdaki ilişkilerin nasıl olduğunu açıklamıştım. Maalesef burada diğer güney ülkelerinde olduğu gibi büyük toprak sahiplerine köle çalıştırma hakkı tanınmıştır ve biz askerler de dahil hiçbir hükümet yetkilisi bu zavallı zencilerin ezilmesine ya da onların alım-satım işlerine müdahale edemeyiz. Aslında benim de kan beynime sıçradı. O zavallıyı savunmak için işe karışırdım ama elime ne geçecekti? Bu kritik durumda yeni yeni karışıklıklar ve en azından bir sınır garnizonuna sürgün. Oysa asıl büyük sorun bu davranışımla hiçbir şekilde çözülmüş olmayacaktı. Şu manzaraya bak. Yüzlerce zenci bu pamuk tarlalarında telef oluyor. Ve daha binlercesi Alabama, Georgia ve başka eyaletlerdeki toprakları alın teri ve kanlarıyla suluyorlar. Hatta bazen can, canlarından bile oluyorlar. Ama o halde eğer bizi yönetenlerin tutumu böyleyse o zaman bu zavallılar ebediyen bu haksız muameleye maruz kalacaklar. Hiç sanmıyorum Zagor. Kuzeyde bir grup aydın kişi bu sorunla ilgilenmeye başladı. Şimdi halkın dikkatini bu konuya çekmeye çalışıyorlar. Bu fikir hareketinin meyvesini vermesi için birkaç yıl gerekecek ama eminim kölelik eninde sonunda güneyde de yok olacak. Gerçekten inanıyor musun? Elbette. Bir süre önce Washington'un en ünlü avukatlarıyla bu konuyu konuşmak fırsatı bulmuştum. Ha ha ha! Cüretimi hoş görün, yüzbaşı, fakat aşırı iyimserliğiniz karşısında kendimi tutamadım. Louisiana, Alabama, Georgia ve diğer güney eyaletlerindeki tarımsal ekonominin kölelerin iş gücüne dayandığını bilmiyor musunuz?
Pua, sizce hangi hükümet yarı ülkenin düzenini bozacak tedbirler almayı göze alabilir? Kalbinizi ferah tutun baylar, kölelik artık bu toprakların bu bir özelliği haline geldi. Tıpkı az ötede akan nehir, bataklıklar ya da üstümüze yapışan Allah'ın cezası rutubet gibi. Kim bilir dostum, bilinmez ki. Bazen eşitlik ve insanlık duyguları ekonom- ekonominin bencil yasalarından daha ağır basabilir. Gerçekten de bin sekiz yüz altmışta baş, Başkan Abraham Lincoln köleliğin kaldırılmasına karar vermişti. Bu da iç savaşın çıkmasına sebep olmuştu. Ha ha ha, siz bir hayalcisiniz yüzbaşı. Bir saat kadar sonra. Ev şu çınar ağaçlarının gerisinde, gördünüz mü? Evet ama önce biraz soluk alalım. Bacağımın durumu hiç de iyi değil. Pekala yüzbaşı, siz dinlenirken ben de önden gidip haber vereyim. Patron belki dışarı çıkmıştır. Uşaklardan birini gönderip çağırtırım. İyi fikir. Sonra görüşürüz beyler. Güle güle. Yardımın için teşekkürler. Yine görüşürüz. Birkaç dakika sonra dar patikadan geniş bir yola saptılar. Nehir kıyısındaki küçük iskeleden muhteşem bir konağın kapısına kadar uzanıyordu bu yol. Adım Alphonse de Marigny. Evime hoş geldiniz Yüzbaşı Ellis. Beni tanıyor musunuz? Hafızamın gücüyle daima övünürüm yüzbaşı. Albayla birlikte Baron Donovan'ın verdiği ziyafette karşılaştığımızı çok iyi hatırlıyorum. Sırası gelmişken en samimi taziyelerimi kabul edin lütfen. Bütün şehir halkı gibi bu alçakça cinayete son derece üzüldüm. Hmm, korkarım bundan böyle sizi üzecek olayların arkası kesilmeyecek Monsieur de Marigny. Gemime yapılan ve en iki askerimin ölümüne sebep olan suikast durumu açıkça ortaya koyuyor. Ehem, ne yazık ki evet, bunu biliyorum. Sizi buraya getiren adamım korkunç olayı anlattı bana.
Ne olursa olsun bütün imkânlarımla araştırmalarınıza yardımcı olmaya hazırım. Sizden böyle bir şey istemiyorum Bay Magrin. Devlet kuvvetlerine karşı zehir saçan bu yıl, yılanları bulup yakalamak sadece benim görevim. Sizden istediğim en kısa zamanda New Orleans'a dönmek için bana bir kayık temin etmeniz. O iş kolay yüzbaşı. Ama arkadaşlarınızla sizin bu şartlarda uzun bir yolculuk yapmanıza izin veremem. Buyurun efendim. Konuklarımızla ilgilen Salemen. Lütfen hizmetkârımı takip edin. Size odalarınızı gösterecek. Sıcak bir banyo yapar, üzerinizi değiştirirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Muchas gracias, señor. Konukseverliğinizden cesaret alarak sizden bir şey daha isteyecektim. Acaba? Evet, yani şey demek istiyorum ki genel olarak banyo iştahımı açar ve o zaman hem... O, özür dilerim mösyö. Ne affedilmez bir dalgınlık. Dinlendikten sonra sizi bahçede beklediğimi söylemeyi unuttum. Birkaç dostumla sizin deneyiminizle küçük bir piknik yapacağız. Sizleri dostlarıma tanıtmak büyük zevk olacak benim için. Onları tanımak benim için de bir şereftir mösyö. O halde sonra görüşürüz. Biraz sonra mı? Aksine. Yakında, hatta çok yakında. Bu gibi durumlarda asla geç kalmamalı. Zira pikniklerin ne olduğunu bilirim. Sona kalan daima dona kalır. Haydi Selemen, hemen şu banyonun yerini göster. Ha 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 ha. Yarım saat sonra konağın arkasındaki bahçede şık giyimli insanlar üzeri yiyeceklerle donatılmış masaların arasında dolaşıyor. Kadınların neşeli gevezelikleri, hi hi hi, başkasının davetinde ikisi de aynı elbiseyi giydiklerini fark edince yüzlerinin ne hale geldiğini görmeliydiniz. Hi hi hi, iyi olmuş. Annette de kendini pek beğenir. Öyle Paris'ten giyindiği için durmadan övünürdü.
Erkeklerin bölgede meydana gelen son olaylar hakkındaki ciddi konuşmaları ile tezat teşkil ediyordu. Ya vali ona ne yapacak acaba? Ne yapabilir ki? Sadece bir kukla o. Kötü, gerçekten kötü bir durum. Bana kalırsa daha sıkı bir şekilde birleşip... Ehem, evet, haklısın Michel ama şimdi özür dilerim. Bir dakika. Sizleri formda gördüğüm için sevindim beyler. Bakıyorum siz benim gardırobuma pek iltifat etmemişsiniz Bay, Bay Zagor. Adım Zagor'dur. Monsieur de Marigny. Elbise konusuna gelince sa- sakın gücenmeyin. Kendi elbiseme fazla düşkünümdür. Nasıl isterseniz burası sizin eviniz sayılır. Baylar, bayanlar, sevgili dostlarım, bir dakikanızı rica edeceğim. Sizlere Yüzbaşı Ellis'i takdim ederim. Kendisi geçen günkü suikastten sonra şehrimiz yönetiminin ağır sorumluluğunu üzerine almış bulunuyor. Ve bunlar da dostları Bay Zag Zag Zagor, Bay Zagor. Bendeniz de Felipe Cayetano Lopez Martinez Gonzalez. Oh, tam bir İspanyol, ne müthiş. Gelin aramıza katılın senyor. Kentimize Fransızların olduğu kadar İspanyolların da uygarlık ve soyluluk ettikleri görünüyor. Benim için büyük bir zevk, nazik bayanlar. Söylesenize senyor, acaba Durango gümüş madenlerinin sahipleri olan Martinezlerin akrabası mısınız? Ehem, hayır şey, o zaman Monterrey'de kereste fabrikaları olan Martinezlerin akrabasısınız mutlaka. Ehe, hayır o da değil, senyora. Ben Mexico City piyasasında elma ticaretini elinde tutan Gonzalez'lerin akrabasıyım. Ehem, elma mı? Ne kadar da şakacısınız, hi hi hi. Siz İspanyollar hep böyle neşelisiniz. Neşeli ama çekici ve çapkın, öyle derler.
Gelin Senyor Felipe, durmadan işten siyasetten bahseden o sıkıcı adamların yanına gitmeyin. Evet, sizinle beraber kalın. Beraber oyun oynayalım. Körebe, körebe. Ama ben de doğrusu yemek, evet, körebe en iyisi. Hem böylece iştahınız da açılır. Açılır mı? Allah kahrbela. Kahlı, ben açlıktan ölüyorum zaten. Size birkaç soru sorabilir miyiz yüzbaşı? Olay sırasında hepimiz şehirden uzaktaydık ve merak ettiğimiz bazı şeyler var da. Buyurun, sorun beyler. Sorularınızı cevaplamamı engelleyecek hiçbir neden yok. Gemideki kaza nasıl oldu? Nehir Çocukları diye bir çete gerçekten var mı? Acaba bunlar basit birer haydut mu? Yoksa siyasi bir kişilikleri mi var? Dostlarım, acele etmeyin. Hepiniz birden sorarsanız konuğumuz içkisini içmeye bile vakit bulamayacak. Bu sırada ama ben bu oyunu bilmem güzel hanımlar. Fakat bu en kolay sosyete oyunudur. Yapacağınız tek şey içimizden birini yakalamak ve sonra da el yordamıyla vücut şekillerinden onun kim olduğunu bulmaya çalışmak. Adlarımızı hatırlıyor musunuz senyor? Evet, evet, tabii anladım. Haydi başlayalım. Hi hi hi. Uhu, buradayım. Beni yakalasana yakışıklı İspanyol. He he he, dikkat edin sevimli bayanlar. İşte yakaladım. Ha ha ha, tamam şimdi iş, iş kim olduğunuzu bilmeye kaldı. Bakalım, iri bir vücut. Evet, hiç şüphe yok. Siz Kontes Katarina'sınız. Terbiyesiz utanmaz, o küp kadar şişman mıyım ben? Kaba adam. Puah, ben oynamıyorum. Onu kibar bir erkek sanmıştım oysa. Ama ben...
Üzülmeyin Senyor Felipe, arkadaşımız bugünlerde biraz fazla sinirli. Evet, aldırmayın ona. Haydi biz oyunumuza devam edelim. Buradayız. Hayır, orada değil, burada. Hehehe, işte burada biri var. Tamam. Ha ha ha, bu kez bildim. Ağzınızdan tanıdım. Markiz Beatrice'siniz. Ne? At demek dişlerim ata benziyor ha? Bunu mu demek istiyorsunuz? Kontes çok haklıymış. Ahlaksızın birisisin sen. Allah kahrbela. Tanrı aşkına beddua etmeyin Monsieur. Beatrice son zamanlarda çok değişti. Haydi devam edelim. Aa hayır, yeter artık. Karamba, karambita. Nanchuck limanındaki hamallarla dövüşmek sizinle oyun oynamaktan çok daha kolay. Allah'ın cezaları, nasıl yemek yiyeceğim şimdi ben? O iki suratsız çenemi kırdı sanki. Bu kırmızı Burgon şarabını nasıl buldunuz? E fazla bir şey fark etmedi. Biliyor musunuz, biz Amerikalılar hiç şarap içmeyiz ama bu çok hoşuma gitti. Beyaz Bordo'dan da tatlısınız, Fransa'dan yeni getirttim. He he he, görüyorsunuz ya yüzbaşı, bu bataklık yerde bir sürgün gibi yaşamamıza rağmen hiçbir şeyden mahrum değiliz. Neticede zengin Avrupa kentlerini aratmayacak bir yaşantımız var. Öyle, ne yazık ki bütün bunlar biraz pahalıya mal oluyor. Ne dediniz delikanlı, galiba iyi anlayamadım. Pahalı demekle neyi kastediyorsunuz? Yıllardır her gün tarlalarınızda canlarını dişlerine katarak çalışan zavallıları kastediyorum. Kan, alın teri, gözyaşı, evinizin mermerlerinin bedelini ödemek için kaç köle canını verdi Bay de Marigny? Devamı gelecek sayıda.